Herkese merhaba, ben Göksel. Antalya'dan hepinize sevgiler. Bu hafta sonu hem iş hem biraz dinlenme dolayısıyla Antalya'ya geldim. Yaklaşık dört beş gün boyunca burada olacağım. Antalya üçüncü gelişim. Daha önceden birkaç defa daha geldim ve çok ufak yaşta geldim. iki bin altı yılında geldim. Gerçekten çok güzel, Türkiye'nin en yaşanılabilir şehirlerinden bir tanesi. Bu hafta görsel not aldan devam etme kararı aldım. Çünkü görsel ajanda üzerinde bu şu an ekranda gördüğünüz güzel havada olduğu gibi haftalık hava durumunu takip etmem gereken bir kısım ayarladım. Ve bu haftalık hava durumunu takip ettiğim yere günün görsellerini, günün hava durumunun ikonlarını çizmem gerekiyordu. Bu sebeple bu hafta görsel not al videosu çektim ve görsel not al videosunda hep beraber bu hafta bir takım hava durumu ikonlarını birlikte çizeceğiz ve birlikte görsel ajandamızı eklemeye çalışacağız. Siz Antalya'nın bu güzel görüntülerini izleye dururken ben hem gezeceğim hem çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Birazdan tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hava durumu ikonlarını çoğu zaman televizyonda haberler sırasında görüyoruz. Haberlerin hemen ardından gelen hava durumu haberleri sırasında görüyoruz ve aslında elimiz, e, ufaklıktan kalma olacak şekilde birazcık hava durumunu çizmeye yatkın. Şimdi bir görsel ajanda içerisine bunu nasıl ekleyebileceğimizle ilgili bir çerçeve çizdim. Bu çerçeve dört parçaya ayrılmış bir şekilde hava ikonu sol üst, sıcaklık derecesi sağ, e, köşe, sağ alt köşe ayın evresi ve, e, sol alt köşede gün doğumu saati olacak şekilde ayarladım.
Dikkat edeceğimiz önemli nokta, hava durumu ikonları bir takım yine temel ikonların varyasyonundan, çeşitliliğinden, birleşiminden oluşuyor. Güneşli, ayın belirgin olduğu, bulutlu, şimşekli, rüzgarlı ve karlı şu an benim çizdiğim temel hava durumu ikonlarından birkaçı. Bu ikonları kullanarak birazdan birçok farklı hava durumu anlatmaya yönelik ikonlardan oluşan, birleşimlerinden oluşan farklı hava durumu tipleri, ikonları göreceksiniz. Bunları çizmeye pratik ederseniz eğer sizler de görsel ajandanızı ve diğer not defterlerinizi bu konuda da e, görsellerle süsleyebilir e, ve günün hangi saatinde ya da haftanın hangi gününde e, nasıl bir hava sizleri karşılıyor daha önceden not alıp hazırlığınızı yapabilirsiniz.
Hava durumu ikonlarını çizmenin de sonuna geldik. GörselNotAl video serisine daha önce başlamadıysanız lütfen GörselNotAl video serisine başlayıp görsel not alma yeteneğinizi geliştirmeye devam edin. Önümüzdeki hafta pazar günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Belki bir görsel not al, belki de bir görsel ajanda videosu sizleri bekliyor. Belki de ne mümkün yepyeni bir video serisiyle yine pazar günü beraber olabiliriz. Kanalıma henüz abone olmadıysanız eğer abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.